Çok teşekkür ederim. Nimet abla.
Bayramlar bayram oldu, bayramlar bayram oldu.
Sağ ol, çok teşekkürler. Ya, sağ ol. Teşekkürler. Ya ben de sizi çok özledim ya. Pardon. Aa, sağ ol. Sağ olun. Sayın Dekan. Aa, ben de sizleri çok özledim. Bakın o kadar özledim ki.
İyi ki burada.
Bakın size şunu söyleyeyim. Dün gece üçten, yani evvelsi gece üçten beri ben ayaktayım. Şimdi bakın arkadaşlar, yeniden bir mahkeme salonunda olmak değil. Burası Başkent Üniversitesi'nin mahkeme salonudur. Ben de Başkent Üniversitesi'nin kurucusu ve bu mahkeme salonunu yapan bir kişi olarak size diyorum ki Başkent Üniversitesi'nin bakın öğrencilerimize katkı sağlayan bir mahkeme salonu var. Rahat rahat buraya gelsinler. Dünyada iki meslek var ki doğrudan insan hayatıyla meşguldür. Bunlardan birisi hekimler, diğeri de hakimlerdir, yargıçlardır. Dolayısıyla amaçları her ikisinin de bir an önce insanları topluma kazandırmaktır. Nasıl ki hekim olarak benim görevim hastamı tedavi edip onu bir an önce sağlığına kavuşturup işinin başına döndürmek ise elbet ki hakimlerin de, yargıçların da, savcıların da görevi karşısına gelen suçlu kim ise ona cezası mı gerekecek, o cezasını verip bir an önce onu topluma geriye döndürmektir. İşte Başkent Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi'nin şu gördüğünüz mahkeme salonu da öğrencilerimize bu imkanı sağlıyor. Ben öğretim üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize de başarılar diliyorum. Size de başarılar diliyorum.
Ve bütün herkese açık biçimde bir yargılamanın nasıl olabileceğini gösteriyoruz. Bu sizin sayenizde oldu.
Yok estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Benim görevim.
Bunu